Ben Adnan Güngörür, emekli mali müşavirim. 2011 yılında Simpaş Sigorta ile tanıştım. Yaklaşık 12. yılıma girdim. Yeniden vergi mükellefi olmak istemedim. SGDP primleri veya benzeri şeylerle, yani sizi tekrardan bir vergi yükü altına sokmadan bütün vergi ve benzeri kanuni yükümlülükleri kendiler hallediyorlar. Size yalnızca diyorlar ki satın, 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 beraber paylaşalım. İş paylaşımı, eğitimler ve benzeri etkinliklerle bizleri çok daha iyi yerlere getirmeye çalışıyorlar. Bu konuda onlara müteşekkiriz. Her zaman eğitime önem veren, gelişime önem veren, teknolojiye önem veren çok güzel bir şirket. Sizi bir ortak gibi görüyorlar. Bütün arkadaşlarımız merkezden bize her zaman destek ve yardımlarını esirgemiyorlar. Sektörün en çok komisyon veren şirketlerinin başında geliyor. Sattığımız poliçelerde %70-75, bazen %100'e varan oranlarda bize komisyonlar veriyorlar. Ve Türkiye'nin nüfusuyla orantıladığımızda en büyük eksik olan sigortacılık sektörü bu pandemi döneminde de görüldüğü üzere çok büyük bir potansiyel vaat ediyor. Bu meslek yapmak isteyen veyahut da meslek arayışında olan tüm dostlarıma ve gençlere öneririm.